What can I say? It's a delicious.
Sen yine mi geldin lan?
Geldim, kör müsün? Esas sen yine mi geldin lan?
Arkandaki yılbaşı ağacı falan ne ayak?
Christmas oğlum.
E, Christmas biteli çok oldu.
Update Christmas'ta yayınlandı. O zaman oynasaydın şerefsiz.
Düşününce haklılık payı var.
Neyse acıktım ben, siktir git yemeğimi getir.
Ben niye hala sana hizmet ediyorum ki? Ben artık bu evden çıkabilirim biliyorsun değil mi?
Çık lan. Götün yiyorsa çık. Takip etmeyen şerefsiz. Hadi.
Neyse ben bir yemeğini getireyim de bakayım. Ruhuna sıçayım senin. Gel altını değiştireyim gel. Gel. Lan nereye gittin gene?
Buradayım.
Duvarda yüz mü belirdi? Ben gidiyorum ya. Bana ne? Ben sen, seninle uğraşmak istemiyorum. Ben gidiyorum.
La gel buraya bir yatağıma yatır öyle git lan.
Bana ne? Ne yapayım? Bana ne? Ben seni havalandırmaya gönderiyorum. Havan al diye havalandırmaya gönderiyorum. Nasıl mizah?
Pipim gibi mizah.
Yok yani.
Allah be, gönder lan beni.
Ya.
Gönder lan, çok rencide oluyorum.
<laughs> Tamam tamam hadi acıdım hadi. Hadi git.
Götüm gibiydi.
E kanka.
Geri geldim.
Ah. Ah.
Ah!
Ar ya çok pardon, telefonum çaldı biliyor musun?
Ulan sen kimsin beni bekletiyorsun lan burada? Sabahtan beri dans ediyorum gerizekalı gibi. Şu kollarıma bak. Salak salak sallıyorum öyle.
E, sallama.
Ama müzik çalıyor.
Durdurayım.
Hey Allah razı olsun ya. Lan kapat şunu, tikim var duramıyorum.
Gel seni bir ben bir kızartayım bir dakika.
Beni mi?
He.
Ne alaka lan? O kadar yemek aldık, beni niye kızartıyorsun?
Çünkü izleyiciler öyle dedi.
Hay onların amık. Lan Allah be.
Böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Ya senin yerim çok güzel bakıyor ya. Oğlum aşırı güzel bakıyor, şu tipe bak.
Ne diyorsun lan, kız düşer mi he?
Şş, düşmek ne kelime, senin için ters takla atarlar lan. Backflip yaparlar. Giymek istemiyorum.
Ama ben böyle rahatsız oluyor, tahrik oluyorum şu an. Lütfen üstüne bir şey giyer misin?
Ya ya ya. Hemen üstüne bir şey giy. Senin bir kardeşin vardı, sarı sarı böyle şey, yavşan tekiydi. Kardeşim hakkında düzgün konuş.
Lan oğlum dur iki dakika, hemen niye üstünü giyiyorsun savunma mekanizması gibi? Allah'ın delisi ya.